Şu sıralar önüme sürekli çıkan bu düğümlü torba çantalardan bir tane de ben diktim. Eli makas tutan herkesin çok kısa sürede kolaylıkla yapabileceği bir çanta modeli bu. elli otuz ebatlarında döşemelik süete benzer bir kumaşı önceden astarlayıp tüm yan dikişlerini kapattım. Burada yaptığımız ilk işlem kumaşa tam ortadan bir düğüm atarak ikiye katlamak oluyor. Ben bütün video çekimlerimi ve dikişlerimi işten geldikten sonra akşam yapıyorum. Bu yüzden yoğun spot ışığı altında bile olsa bazı kareler istediğim sonucu vermiyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi yanlardan iğneleyip kumaşı artık dikiyoruz. Diktikten sonra görmüş olduğunuz gibi kumaşı alt kısmında dikip çantayı çeviriyoruz. Hepsi bu kadar. Ve çantamız hazır. Çanta gözüme biraz boş geldi. Bu yüzden üzerine ben taşlı bir broş diktim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.